Dünya Yeni Hayat'la tanıştıracağız. Mete Gazoz'un başarılarından ilham alarak 8 yaşında okçuluğa başladı. Sayısız madalya kazandı. 15 yaşındaki Dünya, Mete Gazoz'la bu yıl takım olarak katıldığı müsabakada birincilik elde etti.
O, Türkiye'nin yıldızlarından. Okçuluk sporunun efsanelerinden biri olmaya adım adım ilerliyor. Onunki bir şampiyonluk hikayesi. 15 yaşında 13 madalyası var.
Dünya Yenihayat okçuluğa 8 yaşında başladı. Bu yıl altın madalya kazanarak tüm Türkiye'yi gururlandırdı. 7 yılda sayısız ulusal ve uluslararası başarılara imza attı.
Genç sporcu Mete Gazoz'un başarılarından ilham aldı.
10 gerekiyor. 10 atıyor. Altın madalyayı kazanıyor.
Okçuluğa ilk önce Mete Gazoz'un Berlin'de aldığı bir dereceden esinlenerek başladım. İlk oku aldığım zaman da tabii ki de böyle bir yere geleceğimi düşünmedim. İdolüm olan biriyle aynı kürsüyü paylaşmak, birincilik kürsüsünü paylaşmak benim için unutulmaz bir andı. Heyecan, mutluluk, yani hepsini aynı anda yaşadım. Benim için çok güzel bir andı. Bunun için çok mutluyum.
Milli okçu Dünya'ya anne babası her zaman destek oldu.
Dünya çok küçük yaşta başladı bu spora. Ama onun başarılı olabilmesi için biz de aile olarak elimizden geleni başta eşim olmak üzere tabii ki yapmaya çalışıyoruz. Bizler üzerimize ne düşüyorsa dünyanın geleceği için, ülkemizi gururlandırması için tabii ki elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Dünya Yenihayat, antrenörü Pervin Türeci ile disiplinli ve yoğun çalışma programı uyguluyor.
Dünyaya özgü bireysel bir antrenman planladık. Bunun için de fiziksel dayanıklılık, özellikle bizim için çok önemli olan teknik antrenman ve önemli yine arz eden mental antrenmanlar oldu. Başarının gelmesinin en önemli etkeni de dünyanın çok sıkı, kararlı ve düzenli çalışması oldu. Bunun sonucunda da açıkçası başarı kaçınılmaz oldu.
Yurt içinde 4 kez birincilik madalyası kazandı. Uluslararası düzeyde de milli okçu Mete Gazoz'la takım olarak katıldığı müsabakalarda birincilik elde etti.
Çalışmalarıma devam edeceğim. Her yarışma benim için bir hedef ama Ay Yıldızı formamızı, İstiklal Marşımızı her yerde göstereceğime eminim.
Milli okçu Dünya her geçen gün madalyalarına yenisini ekliyor.